Son. 2 3 4 Layla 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 üstümüzden gitmesin keder Siyah beyaz forman bize bir ömür yeter Senin aşkın uğruna ölmeye değer Beşiktaş'ım sevmişiz seni Senin sevgi uğruna tüm statlarda Aç kaldık susuz kaldık deplasmanlarda Doyduk senin aşkının o sıcaklığıyla Beşiktaş'ım sevmişiz kalbimizden bir kalırsın Gece gündüz aklımızdasın Bizim için sevdadan dilimiş diyorlar Bilmeyenler nasıl anlasın Gördüğümüz anda siyah beyaz rengini Görmez olduk başka renkleri Hiçbir şey değişmedik senin sevgini